Evet gençler, ünite ünite çıkabilme ihtimali yüksek olan soruların çözümüne devam ediyoruz. Kral sorularımıza. İlk Türk devletlerinde kalmıştık. İlk Türk Devletleri ünitesinden devam edelim arkadaşlar. Göktürkler konusuyla alakalı bir soru türü bekleyebiliriz. Diyoruz, Göktürklerin bağımsızlık mücadelesi. Evet, biliyorsunuz ki birinci Göktürk Devleti yıkıldıktan sonra Göktürkler Çin esaretinde kaldılar ve bu Çin esareti boyunca bağımsızlıkları için defalarca ayaklandılar. Bu ayaklanmaların en ünlüsü hangisiydi? Kürşat ayaklanmasıydı. Ve bu ayaklanmalar neticesinde Çin esaretinden kurtulup ikinci Göktürk Devleti'ni, yani Kutuk Devleti'ni kurmuşlardı. Evet, soru şu şekilde olabilir diyoruz. Türkler bağımsızlıklarına düşkün bir millettir. Tarihte bağımsızlık için Çin ile mücadele edip ikinci devletlerini kuran devlet hangisidir? Evet, burada ne yapıyor? Kurulan ikinci devleti sormuyor. Kurulan ikinci devleti sorsaydı biz o zaman başka bir cevap arayacaktık. Ama ikinci devletini kuran, yani birinci devlet hangisiydi de yıkıldı? Daha sonra Çin'le bağımsızlık mücadelesi verdiler ve ikinci devletini kurdular. Bunu bizden istiyor. Bu Macarlar değil arkadaşlar. Hunlar, Avarlar, Oğuzlar. Bu şıklar yanlış şıklarımız. Doğru cevap Göktürkler. Az önce sorunun başında da söylemiştim. Göktürkler ne yaptılar arkadaşlar? Yıkıldıktan sonra Çin esaretinden kurtulmak için defalarca ayaklandılar ve en nihayetinde e, esaretten kurtulup ikinci Göktürk Devleti'ni, diğer bir ismiyle Kutluk Devleti'ni kurmuşlardı. Bunun için cevap şıkkımız E şıkkı diyoruz. Şimdi diğer sorumuza bakalım. Evet gençler, bu sorumuzu incelediğimizde yine konumuz ilk Türk Devletleri Uygurlar alt başlığı ile alakalı soru türümüz yerleşik hayat ve savaşçı özellikler. Biliyorsunuz ki arkadaşlar, Türkler Uygur Devleti'ne kadar yerleşik hayata geçmemişlerdir. Göçebe hayat yaşamışlardır, bozkır hayatı yaşamışlardır. Bu iki şekilde e, Türklere fayda sağlamıştır. Bunlar en önemli e, fayda sağladığı konular. Biri savaşçılık özellikleri, diğeri ise teşkilatçılıktır arkadaşlar. Şimdi soruya bakalım. Ondan sonra daha çok üzerinde duralım. Soru diyor ki göçebe hayatından yerleşik hayata geçmeleri ve Mani dini seçmeleri ile beraber Uygur Devleti'ndeki Türkler hangi konuda sıkıntı yaşamışlardır? Ne demek? Yani hangi konuda olumsuzluk yaşamışlardır? Biz o zaman şu sıkıntı yaşamışlardır Kısmını altını çizelim. Ve diğer altını çizeceğimiz yerler ne? Yerleşik hayata geçmeleri ve Mani dinini seçmelerinden sonra arkadaşlar konunun başında söylediğimiz gibi Türkler göçebe özelliklerini, e, göçebe hayatı yaşamaları onlara iki konuda e, üstünlük sağlamıştı. Bunların bir savaşçılık özelliklerinde üstünlük niteliklere sahipti. Savaşma noktasında, bir diğerinde teşkilatçılık. Çünkü bu hızlı bir şekilde hemen e, göç edecekler, hızlı bir şekilde teşkilatlanıp liderler doğrultusunda hareket edeceklerdi. Bu teşkilatçılık özelliğinde şey yapmıştır. Şimdi Türklerin e, göçebe hayatından yerleşik hayata geçmesi hayvancılık e, noktasında çok büyük sıkıntılar yaşatmamıştır. Yani çeşitli olumsuzluklar var ama biz net olan kesin cevap veriyoruz. Ticaret noktasında sıkıntı e, düşün olmamıştır. E, savaşçılık diyor. Onu geçelim. B. Bilim, e, e mimari. Burada tabii doğru cevabımız e, savaşçılık olacak arkadaşlar. Zaten söyledik. İki özelliği vardı. Göçebe hayatın verdiği, e, bunun yerleşik hayatla birlikte bu özelliklerini kaybettikleri iki husus vardı. Bunlardan birisi savaşçılık özelliğiydi. Diğeri ise teşkilatçılıktı. E, Uygurlar özellikle Mani'nin seçmeleri ve yerleşik hayata geçmeleriyle birlikte e, o dönemde Türkler savaşçılık özelliklerinde zayıflamışlar ve teşkilatlanma noktasında da zayıflamış ve o yüzden erken yıkılmışlardı zaten. E, bu da en ters cevap, yani olmayacak cevap burada kesinlikle E şıkkıdır, mimari. Çünkü bu sorunun tersi ne arkadaşlar? Bu sorunun tersi şu. Hangi devlet veya Uygurların hangi özelliğiyle birlikte mimari gelişmiştir? Yerleşik hayata geçmeleriyle birlikte. Veyahut mimari hangi devlet zamanında Türklerde hangi olayla birlikte gelişmiştir? Tabii ki Uygur Devleti zamanında yerleşik hayata geçilmesiyle birlikte arkadaşlar. Diğer sorumuza şimdi bakalım. Evet arkadaşlar, bu sorumuza bir göz atalım. Yine ilk Türk devletleri, alt başlığımız diğer Türk devletleri, soru türümüz uygarlığa ait olan belirleyici özellikler. Yani e, bir özellik var ki bu özellik uygarlığa ait e, belirleyici bir özellik, özellik oluyor. Bununla alakalı çeşitli sorular tabii gelebilir ama biz yine çıkabilme ihtimali yüksek olan bir kral soru seçtik burada. Bir göz atalım arkadaşlar. Soru. İlk Türk devletlerinde zaman içerisinde çeşitli din değişiklikleri olmuştur. İlk defa bu din değişikliği neticesinde, bu din değişikliği neticesinde ilk defa Yahudilik, altını çizdim, ve Hristiyanlığı kabul eden, ama şurada da bir yuvarlak içine almam gereken bir kısım var. İlk defa diyorum. Bu önemli. İlk defa Yahudilik ve Hristiyanlığı kabul eden devlet hangi şıkta doğru olarak verilmiştir arkadaşlar? Şıklarımıza bakalım. Avarlar, Hazarlar, Bulgarlar, Avarlar.
Macarlar, Hazarlar, Sibirler, Macarlar, Hunlar ve Avarlar. Bir bilgi sorusu. Bu bilgi sorusu yoruma da dönüşebilir. Onu da şey yapabiliriz, açıklayabiliriz arkadaşlar. Burada tabii arkadaşlar ilk defa ilk defa ve tek, ilk ve tek bir Yahudilik kabul eden bir Türk devleti var. O da Hazarlardır. O halde Yahudiliği seçen Hazarlar. Peki ilk defa Hristiyanlığı seçen Türk devleti, Türk topluluğu hangisi? Avarlar. O halde doğru cevabımız Avarlarla ve Hazarların bir arada olduğu şıkkı bulmak. Avarlar ve Hazarlar A şıkkında arkadaşlar e, verilmiş. O halde doğru cevabımız ne oluyor? Avarlar ve Hazarlar arkadaşlar. Peki burada yorum sorusu ne olabilir? Yani belirleyici din değişikliği ile alakalı soru türü ne olabilir? Bu din değişikliğinin neye sebep olduğu? Türklerin asimile olmasına, benliklerinin kaybetmesine vesile olmuştur arkadaşlar. Ee, soru şu şekilde gelebilir. Türkler zaman içerisinde çeşitli dinlere girmişlerdir. Din değişikliği yapmışlardır. Ve özellikle bu dinler arasında Hristiyanlığı seç e, ve Mani dinleri, e, Yahudilik dinleri seçilmiştir. Bu din değişiklikleri Türklerde ne gibi bir sonuç doğurmuştur? Doğru cevabımız Türklerin benliklerini kaybetmesine ve asimile olmasına vesile olmuştur şeklinde bir soru kalıbı da karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Biz burada mümkün olduğu kadar arkadaşlar sorunu nasıl çözmemiz gerektiğini, neleri önemseyip altını çizmemiz gerektiğini ve soruya nasıl yaklaşmamız gerektiğini, hatta konularla ilgili nasıl sorular gelebileceği üzerinde duruyoruz. Bu noktada size ışık olmaya çalışıyoruz. Ee, soru çözümlerimizi takip etmeye devam edelim arkadaşlar. Ee, diğer soru çözümlerinde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.